Ben bu süreç içerisinde gece gündüz emek veren, çalışan teşkilat mensubu kardeşlerimize her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kamuoyuyla daha önce paylaştığımız seçim sonucuna yönelik tespit ettiğimiz usulsüzlükler de dahil olmak üzere tüm itirazlarımızı 39 ilçe seçim kuruluna bugün saat 15 itibariyle teslim ettik. İtirazlarımızın esasları şu hususlardan oluşmaktadır. Maddi hataların düzeltilmesi, üzülerek belirtmeliyim ki oy verme işleminin başlamasından itibaren mevzuata aykırı adil seçim ortamını ifsad eden hileler ve usulsüzlükler tespit etmiş olduk. Oyların ilk olarak kayda geçirildiği ıslak imzalı ve mühürlü sandık sayım döküm cetvelleri ile sandık sonuç tutanakları ve YSK'ya bildirilen oylar arasında fahiş farklar tarafımıza tespit edilmiş ve itirazımıza konu edilmişti. Değerli arkadaşlar, bir önceki toplantıda yapmış olduğumuz cetvellerle diğerlerinin tutmaması noktasında sizlere yapmış olduğum bilgilendirmeyi de göz önünde bulundurarak bugün tekrar farklı bir dosyayla alakalı özellikle sizi bilgilendirmek istiyorum. Bir kısım tespit etmiş olduğumuz, şurada görüleceği üzere bir kısım tespit ettiğimiz sadece özellikle cetvelde görüleceği üzere Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Binali Yıldırım Bey 153 oy almış. Sandık numarası 3299. Sadece numaralarını söyleyeyim. Ve bu cetvelin sandık sonuç tutanağına geçişi daha öncelerinde bir önce yapmış olduğum toplantıda biraz farklılık gösteriyordu. Kaymalar vesaire. Burada daha ilginç bir şey sizlerle paylaşmak istiyorum. Burada sandık sonuç tutanağında yine Binali Yıldırım Bey'in almış olduğu 127, pardon ben 2106 nolu dosyadan bahsediyorum. Burada Binali Yıldırım Bey'in sandık sonuç tutanağına 127 olarak işlenmiş. Aynı şekilde cetvele de 127 olarak işlenmiş. Ama burada bir farklılık var değerli arkadaşlar. Burada ilçe seçim kurulu'nda bu verileri giren memurlar ya da görevliler kimse bu verileri sadece sıfır olarak kayda girmişler. Yani şu anda bizim bu şekilde bir kısım tespit ettiğimiz yaklaşık 2675 oydan bahsediyorum. Şu anda bunlar YSK'da sıfır olarak görünüyor. Şunu da ifade etmek istiyorum. Bakın burada bu işi hangi memurlar neye dayanarak yapıyorsa bunlar üzerinde de gerekli hukuki noktadaki ne yapılması gerekiyorsa bu süreç içerisinde yakın olarak da takip edeceğiz ve uygulayacağız. Çünkü bizim bu süreç içerisindeki tüm oy kullanan seçmenlerimizin hakkını, hukukunu tam olarak koruyacak ve sürecin en adil bir şekilde yönetilmesini sağlamamız gerekiyor. Çünkü her bir kardeşimizin, her bir vatandaşımızın oyunun biz kıymetli olduğunu düşünerek bu süreci de onların oy hakkına daha doğru bir şekilde bizlerin hep beraber sahip çıkması lazım. Ben burada tekrar İlçe Seçim Kurulu'nu bu süreci yönetme noktasında daha gayretli olmaya bir kez daha davet etmiş olayım. Burada şunu da söylemiş olalım ki, burada tüm ilçe seçim kurulunu zan altında bırakmamak için tüm ilçe seçim kurullarıyla alakalı böyle oluyor diye bir tabir kullanmıyoruz. Ama orada bazı görevini tam olarak hakkıyla yerine getiremeyenler ya da görev sorumluluğunu farklı bir şekilde yansıtanlar hakkında bu cümleleri özellikle sarf ediyorum. Çünkü burada hem cetvelle hem diğer sonuç tutanağıyla birbirini tutan bir sonucu siz veri aktarırken sıfır olarak kaydedemezsiniz. Ben tüm kamuoyunun dikkatini bir kez daha buraya çekmek istiyorum. Geçersiz oyların yeniden sayılması noktasında yine devam ediyoruz. Daha önce de belirttiğimiz gibi seçim sonucunu etkileyecek 319.578 geçersiz oy durumuyla karşı karşıyayız. Seçim kanunun değişmesiyle ilk defa bu seçimde muhtarlık pusulalarının dahil tüm oy pusulalarının tek zarfta konulması usulü bu seçimde uygulanmıştır.
Bu yeni durumda zarfın içerisindeki bir pusulanın eksikliği veya fazlalığı buna benzer durumlar sebebiyle binlerce oy geçersiz sayıldığını tespit etmiş bulunmaktayız. Normalinde biliyorsunuz bir önceki seçimlerde, yerel seçimde özellikle bu şekilde kullanılan oylar geçersiz sayılabilirdi. Ama değişiklikten sonra bu seçimde bunların bir geçersizliği yoktu. Ama biz bununla istinaden binlerce tespit etmiş durumdayız. Büyükşehir Belediyesi oylarımızın tasnifinde sadece 1000 sandıkta 25.000 oy geçersiz olarak kaydedilmiştir. İstanbul'daki 31.124 sandıkta geçersiz oyların diğer oy pusulalarından farklı olarak Büyükşehir oy pusulalarında yoğunlaşması tespit ettiğimiz önemli bir başka husustur. CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayı geçersiz oyların açılarak yeniden sayılması dolayısıyla rahatsızlığını açıkça ifade etmiştir. Oysa demokrasilerde asıl olan şeffaflık ve vatandaşımızın bir oy dahi olsa hakkının korunmasıdır. Bundan çekinmemesi gerekirken bu tepkiyi vermesi oldukça da manidar bir durumdur. Tüm bunlara yönelik olarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ilişkin oyların yeniden sayılması, seçim sonucunu etkileyecek oyların tasnifinin her aşamasındaki maddi hatalar ve usulsüzlükler, ayrıca belirttiğimiz gibi geçersiz oyların seçim sonucuna direkt tesiri vatandaşımızın hür iradesinin sandığa yansımasına halel getirmiştir. Dikkate alınması gereken başka bir hususta İstanbul Büyükşehir Belediyesi meclis üyeliği seçim sonucudur. Bu seçimde geçici sonuçlara göre Cumhur İttifakı 181 meclis üyeliği, Millet İttifakı 130 meclis üyeliği kazanmıştır. Değerli arkadaşlar, buradan da anlaşılacağı gibi meclis üyeliğinde aşırı fark olmasına rağmen Büyükşehir oylarındaki mevcut durum elinizdeki verilerle karşılaştırdığımızda şaibe oluşturmaktadır.
Evrensel hukukta ve yaşanılan tüm seçim tecrübesinde çok fazla oyun kullanılıp çok az oy farkıyla neticelenen seçimlerde oy sayımlarının yenilenmesi ve daha düzenli gerçekleştirilmesi kamuoyunu rahatlatan ve seçimlere güveni sağlayan yaygın bir uygulamadır. Bizim görevimiz vatandaşımızın iradesinin tam ve eksiksiz olarak sandığa yansımasını sağlamaktır. Tespit ettiğimiz somut bilgi, belge ve veriler ışığında seçim kanununun tüm partilere tanıdığı yasal ve meşru itiraz hakkımızı kullandık. Her zaman belirttiğimiz gibi sandık demokrasinin asli bir unsurudur. Aziz İstanbulluların tercihi ve kararı da başımızın üstündedir. Teşekkür ediyorum.